Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Ankara Rüzgarı'na hoş geldiniz sevgili Ahval dinleyicileri. Ben Zülfikar Doğan. Türkiye gündemini yorumlamak, olayları değerlendirmek üzere yine karşınızdayım. Türkiye siyaseti son kırk sekiz saatten bu yana oldukça yoğun bir tempoya girmiş vaziyette. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Halkların Demokratik Partisi Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun e, kesin mahkumiyet cezasının Yargıtay tarafından onanması gerekçesiyle vekilliği düşürülmüştü. E, Gergerlioğlu H D P grup odasında e, mecliste e, adalet nöbeti e, tabelası altında başlattığı direnişini sürdürüyor. Ve dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'ne başvurusunu yapmıştı. Daha önce bununla ilgili emsal kararlar var. C H P İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu ile ilgili benzer uygulamadan sonra Anayasa Mahkemesi iki kez oy birliğiyle hak ihlali kararı vermişti. Gergerlioğlu da Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı başvuruyla ilgili sonuç açıklanana kadar meclisi terk etmeyeceğini e, söyledi. Bu doğrultuda eyleme başladı. Ancak diğer taraftan da e, Meclis Başkanlığı'nın bu süreçten e, rahatsız olduğu, nasıl bir formülle Gergerlioğlu'nun meclisten çıkarılıp cezaevine götürüleceği üzerinde çalışmalar yapıldığı yönünde siyasi kulislere sızan bilgiler var. Dolayısıyla belki e, Gergerlioğlu gece sabaha kadar meclisteki bu odada nöbet tutuyor. H D P'li vekiller e, zaman zaman yanında kendisine refakat ediyor. Ancak polisin bir gece yarısı operasyonuyla da e, Gergerlioğlu'nu meclisten alıp e, tutuklayarak cezaevine götürebileceğine yönelik iddialar bir anda yoğunlaşmış vaziyette. E, H D P'li e, vekiller e, Gergerlioğlu'na refakat ediyor dedik. Bir yandan da dün e, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı'nın e, açmış olduğu, H D P'ye yönelik olarak açmış olduğu kapatma davası var. Bu davayla ilgili iddianame Anayasa Mahkemesi'ne dün akşam ulaştırıldı ve iddianamenin ayrıntıları da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. altı yüz sayfalık bir iddianame. Tabii e, hatırlayacaksınız daha önce e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli sık sık H D P'nin kapatılması çağrıları yapıyordu. Hatta Yargıtay Başsavcısına çağrıda bulunmuştu. Daha ne bekliyorsunuz, davayı açın, yoksa biz M H P olarak başvuracağız diye. Çünkü e, mecliste grubu olan siyasi partilerin bir başka parti için kapatma davası açılması talebiyle başvuru hakkı var. Ama e, Bahçeli bugüne kadar bu başvuruyu yapmadı. Ama dediğim gibi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı e, bir iddianame hazırladı. Daha önce iki Mart'ta e, H D P ile ilgili bir inceleme başlatıldığı açıklanmıştı başsavcılık tarafından.
E, şimdi on yedi günde altı yüz sayfalık bir iddianame yazıldığı ortaya çıkıyor. Fakat tabii iddianamenin içeriğiyle ilgili sızan bilgilere bakıldığında bunlar daha çok e, milletvekillerinin, H D P eski ve yeni eş başkanlarının yapmış olduğu konuşmalar, açıklamalar, basın toplantıları, Kobani eylemleri, hatta pek çoğu devam eden, bazıları beraatle sonuçlanan dava dosyaları da iddianameye eklenmiş vaziyette. E, H D P'nin temelli kapatılmasını istiyor başsavcı. Bunun yanı sıra e, H D P'de eş başkanlık, parti merkez yönetim organlarında, il yönetimlerinde görev yapmış Selahattin Demirtaş'tan Figen Yüksekdağ'a, Pervin Buldan'dan Mithat Sancar'a e, varıncaya kadar altı yüz seksen yedi e, eski ve yeni isim içinde beş yıl süreyle siyaset yasağı isteniyor. E, bu gerçekten bir rekor. Daha önce e, A K P'nin e, geçmişte e, aynı çizgiden geldiği milli görüş e, çizgisindeki partilerle ilgili kapatma davaları açılmıştı. Ancak e, bu kadar kalabalık bir liste için e, siyaset yasağı talebi olmamıştı. Hatta e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken okuduğu bir şiirden ötürü hapis cezasına çarptırıldıktan sonra siyaset yasağı kapsamına girmişti. Ancak iki bin iki seçimlerinden sonra C H P'nin de desteğiyle yapılan anayasa ve yasa değişiklikleri sonrasında Erdoğan'ın siyaset yasağı kaldırıldı ve kendisine e, mecliste A K P'nin başında olma yolu açıldı. Şimdi e, iki bin ondaki anayasa değişiklikleriyle Türkiye'de artık parti kapatmaların tarihe karıştığını iddia eden partiydi A K P ve Erdoğan. E, fakat e, kendi iktidarları döneminde yine bir parti kapatma davası da gündeme gelmiş oldu böylece. Tabii H D P ile ilgili bu gelişmelerin e, siyasi bir e, stratejinin parçası olduğu yönünde iddialar yoğun bir şekilde dile getiriliyor. Bu yönde beklentiler de vardı zaten. Çünkü muhalefetin kilit odaklarından birisi haline gelmiş durumda H D P son dönemde. E, dolayısıyla da e, bu strateji yargı üzerinden yürütülen bu e, operasyonlarla H D P'nin meclisten, siyasetten tasfiye edilmek istendiği yönünde iddialar ve yorumlar öne çıkıyor. E, tabii şimdi H D P bundan sonra ne yapacak? E, Merkez Yönetim Kurulu dün olağanüstü toplandı. Pervin Buldan ve Mithat Sancar'ın açıklamaları var. E, boyun eğmeyeceğiz, diz çökmeyeceğiz, kesinlikle sonuna kadar mücadelemizi sürdüreceğiz diyorlar. Tek kişi bile kalsak bu mücadeleden H D P'nin vazgeçmesi söz konusu değil diyorlar. Anayasa Mahkemesi ile ilgili süreç e, devam edecek. Aslında oldukça uzun bir süreç bu. Fakat tabii yaşananlara bakıldığında e, bu süreç e, muhtemelen hızlandırılmak isteniyor da olabilir. E, bu yönde de e, belki mahkemelerde e, bir takım hızlandırıcı yönde adımlar atılabilir deniliyor. Bu da sürecin bir başka boyutu. E, H D P'nin e, karşı karşıya kaldığı bu tabloya yönelik e, yurt içinden ve yurt dışından e, tepkiler var. Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa Birliği'ne, Almanya'dan Avrupa Parlamentosu'na, Avrupa Konseyi'ne kadar tepkiler söz konusu. Yapılan işlemin en azından Türkiye'nin anayasasına ve hukukuna bile aykırı olduğu yönünde görüşler açıklandı. Dışişleri Bakanlığı tüm bu görüşlere Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğu ve sürecin yargı çerçevesinde işlediği, dolayısıyla da yargı bağımsızlığına saygı gösterilmesi yönünde bir açıklaması oldu Dışişleri Bakanlığı'nın. Fakat tabii e, ortadaki tablo ve bu tabloya ilişkin yapılan yorumlarda yargının büyük ölçüde e, siyasi mülahazalarla hareket ettiği iddialarının ortaya atılmasına neden oluyor. Çünkü M H P lideri Bahçeli'nin dediğim gibi e, son birkaç aydır sürekli yinelediği H D P kapatılsın çağrıları vardı. Tam da Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, otuz üçüncü olağan büyük kongresinin hemen bir gün öncesinde bir anlamda e, H D P eş başkanlarının da deyişiyle Milliyetçi Hareket Partisi'ne yargı bir armağan vermiş oldu. Hem Gergerlioğlu'nun vekilliği düşürüldü, arkasından da kapatma davası açıldı. Bugün e, M H P'nin e, kongresinde Devlet Bahçeli konuşmasının büyük bölümünü H D P'ye ayırdı. H D P'nin başka bir ad altında dahi olsa bir daha açılmamak üzere temelli kapatılması talebini yineledi. H D P'nin e, terörün siyasi temsilcisi olduğunu öne sürdü. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İYİ Parti'ye ve diğer e, partilere, muhalefet partilerine de bu konuda e, tavırsız kaldıklarını e, içeren suçlamalar yöneltti. H D P'yi ve teröre destek oldukları iddiasını ortaya attı. E, M H P lideri tek genel başkan adayıydı kongrede. Karşısında herhangi bir rakip yoktu. Zaten tüm delegelerin ortak imzasıyla aday gösterildi ve yeniden genel başkanlığa seçildi. Merkez Yönetim Kurulu ve Merkez Disiplin Kurulu üyeliklerinde de bazı değişiklikler oldu. Fakat özellikle Bahçeli'nin yakın çevresinde çok radikal bir değişiklik gerçekleştiğini söylemek zor. yetmiş beş üyeli Merkez Yönetim Kurulu'nun otuz dokuz üyesi yerini muhafaza etti. otuz altı yeni üye alındı Merkez Yönetim Kurulu'na. Merkez Disiplin Kurulu'nda da kısmi bir değişiklik yapıldı. Böylece M H P kongresini atlatmış oldu ama önümüzdeki hafta yirmi dört Mart'ta bu kez A K P'nin yedinci Büyük Olağan Kongresi gerçekleştirilecek. Bunun öncesinde yine siyasi kulislere kabine değişiklikleri, A K P üst yönetiminde değişikliklerle ilgili pek çok iddia sızıyor. Bakanlar Kurulu'nda değişiklik olacağı, hatta Cumhurbaşkanı yardımcılarının sayısının artacağına yönelik de bir takım söylentiler siyasi kulislere yayılmış vaziyette. Asıl tabii önemli olan burada her iki ittifak ortağının büyük kongrelerini tamamladıktan sonra e, A K P Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un açıklamalarındaki gibi iki bin yirmi üç seçimlerine dönük hazırlıklara hız vereceklerini dile getiriyorlar. E, bu çerçevede de ne yapılacak? İşte siyasi partiler yasası, seçim yasasında değişiklik hazırlıkları var. Barajın düşürülmesi bir yana, en son e, sızan güncel bilgi, e, Türkiye'nin üç yüz seçim bölgesine ayrılacağı, altı yüz milletvekilinin de her seçim bölgesinden ikişer milletvekili olmak üzere seçileceği, dolayısıyla her seçim bölgesinde en çok oyu alan ittifakın ya da partinin o bölgedeki iki milletvekilini birden e, kazanacağı yönünde bir hazırlık e, yapıldığı dile getiriliyor. E, böylece iki bin yirmi üçte eğer zamanında yapılırsa ya da bu, bu değişiklikler gerçekleştirildikten bir yıl sonra şayet bir erken seçim gündeme gelirse de e, bu defa iktidar ittifakının mecliste en azından anayasayı değiştirebilecek dört yüz sandalyeyi kazanmayı hedeflediği ve e, seçim sisteminin buna göre e, dizayn edileceği yönünde e, bir takım e, söylemler artmış vaziyette. Tabii e, geçmişte bunun pek çok örneğini yaşadı Türkiye. Özellikle e, Turgut Özal'ın Anavatan Partisi hemen hemen her seçim öncesinde e, seçim yasasında değişikliğe gitti. Fakat e, sonuçta bugün ortada Ana, Anavatan Partisi diye bir parti yok. Çünkü bu değişikliklerin büyük bölümü hem seçmenin hem muhalefetin tepkisini çekince e, ANAP'a e, ters etki yarattı diyebiliriz. Aksine e, seçim kaybetmesinin zeminini hazırladı. E, bugünün önemli konularından bir tanesi özellikle ekonomide Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun e, yaptığı toplantıydı. Yeni faiz kararı çıkacaktı bu toplantıdan ve e, beklentileri aşan düzeyde yine e, Merkez Bankası bir e, sürpriz yarattı. Piyasaları bir anlamda şaşırttı diyebiliriz. yüz yüz elli puanlık bir faiz artışı beklenirken iki yüz puan, yani iki puan birden politika faizinde artışa gitti ve şu anda yüzde on yedi olan oran yüzde on dokuza yükseltildi. Tabii bunun mevduat faizlerine, kredi faizlerine yansıması da bu düzeyde olacak. E, dolayısıyla bir anlamda artık bankalardan yatırım için, ticari işlemler için kredi almak neredeyse olanaksız hale gelecek diyebiliriz. Türkiye bu kararla birlikte bir taraftan e, Merkez Bankası sıkı para duruşunu sürdürme iddiasıyla e, kurları e, frenlemeye çalışıyor. Bir taraftan enflasyonla mücadele etmeye çalışıyor ama yüksek faiz bir anlamda bütün bu e, sarmalın içerisinde Türkiye'yi üçlü bir e, baskı altına almış durumda. Türkiye ekonomisini yüksek faiz, yüksek enflasyon ve yüksek kur baskısı. E, Türkiye bir anda bugünkü açıklanan yeni faiz artışıyla birlikte dünyada en yüksek faizi veren e, ülkeler arasında yedinci sıraya, yani iki üç basamak birden yukarı tırmandı ve yedinci sıraya çıktı. E, bu da tabii e, hem ekonomiye e, yönelik yatırım talebi, finansman talebi açısından e, negatif bir unsur. Fakat diğer taraftan da yüzde on altıyı aşan enflasyon e, karşısında e, Merkez Bankası bir anlamda çaresiz. Tabii şöyle de denilebilir. Merkez Bankası aslında iktidara biraz zaman kazandırmak istiyor. Kendi duruşunu, güven erozyonunu biraz onararak iktidara ekonomide yapısal adımlar atması için zaman kazandırmaya çalışıyor. Fakat geçen hafta ilan edilen ekonomik reform programına baktığımız zaman iktidarın böyle bir niyetinin olduğunu söylemek oldukça güç. Tıpkı insan hakları eylem planının açıklanmasından üzerinden on beş gün bile geçmeden işte bu e, gözaltılar, tutuklamalar, vekilliklerin düşürülmesi, parti kapatma davaları, e, oysa e, eylem planında vaatler bambaşka yöndeydi. Düşünce, ifade özgürlüğü, siyasi faaliyet özgürlüğü, meclisin yetkilerinin bütçe üzerindeki kontrolünün genişletilmesi, e, bunun gibi vaatler vardı. Ama tam tersi eylemler gerçekleştirildi iktidar tarafından. İşte ekonomide de aynı şey bir anlamda yaşanıyor. Merkez Bankası aslında tüm tepkileri, şimşekleri üzerine çekme bahasına e, yüksek faiz artışlarına gidiyor. Ama bunun yarattığı fırsatı en azından e, olumluya dönüştürecek, e, önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisine güveni sağlayacak siyasi ve ekonomik adımlar iktidardan gelmediği müddetçe e, Türkiye bu üçlü sıkışmışlıktan fazla e, kısa sürede kurtulamayacak gibi görünüyor. Dediğim gibi yüksek enflasyon, yüksek faiz ve yüksek kur Türkiye ekonomisindeki kanamayı önümüzdeki dönemde daha da artıracak diyebiliriz. Bu şekilde yorumlayabiliriz bu kararda. Evet sevgili Ahval dinleyicileri, Ankara Rüzgarı'nda sizlere şimdilik aktaracaklarım bunlar, yorumlayacağım gelişmeler bu şekilde. Ee, yeni bir Ankara Rüzgarı'nda tekrar karşınızda olmak dileğiyle ben Zülfikar Doğan, hepinize hoşça kalın diyorum.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.